Artvin'deki Yusufeli ilçe merkezi baraj ve hidroelektrik santrali nedeniyle sular altında kaldı. Üst kısımda kalan son binaların da dinamitle yıkılmasıyla yerleşim yeri tarihe karışmış oldu.
Kalan son binalarda dinamitle yıkıldı. Yusufeli ilçe merkezi böylece haritadan silinmiş oldu. Çoruh Nehri üzerinde inşa edilen Yusufeli Barajı ve Hidroelektrik Santrali Kemer Baraj sınıfında iki yüz yetmiş beş metre ile Türkiye'nin birinci, dünyanın ise beşinci en yüksek barajı olma özelliğine sahip. yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde hizmete giren barajın su seviyesi yüz yirmi altı metreye ulaştı. Yusufeli ilçe merkezi tamamen sulara gömüldü. Sıra baraj havzasının üst tarafta bulunan son yapılarının yıkılmasına geldi. Dinamitle patlatılan altı katlı iki bina böyle görüntülendi. Yıllardır birçok insana ev sahipliği yapan, sokaklarında çocukların oynadığı Yusufeli ilçe merkezi son apartmanların da yıkılması.